Dışı dinlemelerin ulusal güvenliği tehdit edecek seviyeye varması Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da harekete geçirdi. Diyanet, resmi internet sitesinde de yayınladığı hutbeyi Cuma namazında okunmak üzere 81 ile gönderdi. Diyanet hutbesine Hürriyet ve Mesuliyet adını verdi. Hutbede Hazreti Peygamber'in hadisi şeriflerinden de örnekler verildi. İnsanlar ikiye ayrılır. Bir kısmı Allah'ın koymuş olduğu sınırları gözeten ilim, irfan, akıl ve erdem sahibi insanlarken, diğer kısmı bu sınırları çiğneyen, heva ve arzularına esir düşmüş, hürriyeti başıboşluk ve sorumsuzluk olarak telakki eden, sonu hem kendisini hem de insanlığın felaketi olacak bir hürriyet anlayışına sahip olan kimselerdir. Diyanet, yasa dışı dinlemelere yönelik çarpıcı bir mesaj verdi. İlahi rotada seyreden gemi tam denizin ortasına vardığında aşağıdakiler güya yukarıdakileri gidip rahatsız etmemek gibi masumane görünen bir bahaneyle su ihtiyaçlarını gidermek için geminin dibini delmek isterler. İşte bu hal karşısında yukarıdakiler bütün insanlığın ortak malı olan bu geminin delinip su almasına mani olmadıkları takdirde yukarıdakilerle aşağıdakiler hep birlikte helak olacaklardır. Diyanetin hutbesinde İslam'a göre hürriyetin başıboşluk anlamına gelmediği hatırlatıldı. Kötülük yapma ve günahlara dalmanın özgürlük olmadığı belirtildi. Günümüzdeki birçok hatanın kaynağı olarak da hürriyet kavramının yanlış anlaşılması gösterildi.